i mean tekne vardı. Küçük bir tekne. Hiç denize açılmamış. Hem de hiç açılmamış bir tekne vardı. Hmm. Tekneler vardır. Hep vardır. Bu sefer başaracağız. Hazır mısın Mars? Tamam. <Gülüyor> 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 ha? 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 Hmm. Topumu kaybettik yeter. Oh, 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 oh. Yeter. Burada oynamayın. Oh. Asla konsantre olmana izin vermiyorlar. Hep bir şeyler çıkarıyorlar. Ablesin. Yine başaramadık. Didi ile beraber orada ne yaptıklarını bilmek istiyorum. Gerçekten çok saçma. İki gündür oradalar. Hayır, Marsu bekle. Hey, ne oluyor? Biz yapmadık. Rüzgardan oldu. Ani bir kasırga. Vay canına, müthiş bir su kaya. Hayır, o bir biyojet, devrim niteliğinde, çok gizli bir prototip. Ancak kimsenin bilmemesi gerekiyor. Hadi o kadar da kötü değil her neyse şimdi onu test etmeliyiz ha? artık kimse fikrimizi çalamaz ee, Peki ne işe yarıyor? Onu ekobotların yarıştığı geleneksel çikito yarışı için yaptık Ekobotlar mı? Kesinlikle benim motorum yakıtımı muz kabuğu eriterek elde ediyor <gülüyor> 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 <Ne>? <gülüyor> Şimdi dinleyin <laughs> hemen oradan in bakalım Ha. Yarış ne zaman Marsu ve ben sana yardım edebiliriz Dördümüz harika bir takım oluruz <laughs> Neden olmasın fena fikir değil Çok kötü bir fikir hmm? Hmm. Hmm. Gerçekten fikrin için minnettarım Leo Ancak bu araç yüksek teknolojiyle yapıldı Biyojet motoru mükemmel olarak ayarlandı Ve çok hassas Bu yüzden şu sarı tülü <laughs> onu uzak durması iyi olacak Tamam mı <laughs> Baba! Her zamanki gibi sadece yetişkinler eğlenebiliyor Marsup. Bu doğru değil oğlum. Herkes eğlenebilir. Sen de eğlenceye katılabilirsin. Neyle? Benim aracım yok ki. Kurallara göre yüzebilen, hızlı giden ve suyu kirletmeyen bir tekne yapman gerek dediğimi anladın mı? Yani gerçek bir motora ihtiyacım yok. Öyle değil evet, mi? Evet öyle. <gülüyor> <gülüyor> tamam sakin sakin. Hah, yüzüyor. Bot yüzüyor. Bu harika bir Gerçekten öyle. İşte bu da benim kazanan prototipim. Su <laughs> ...spopo spopo hıza kazanan takım. <laughs> hmm. Ben <laughs> demek istedim ki denemek güzel tabii. Senin için iyi bir şey. Biz yoksa kazanmak da yok. Marsupiyeler oldukça beceriklidir hayatım. Seni şaşırtabilirler. <laughs> hmm. Güzel. Bu ilk seferim. O yüzden. ...çok da hızlı gitmenize gerek yok. Tamam mı? Evet. Tamam. Gidiyoruz. İşte gidiyoruz. Çalışıyor. Çalışıyor. Ee, pekala. Bu ilk sefer, O yüzden hızlı gitmemize gerek yok. Tamam. Baba. İyi çalışıyor değil mi? Bu gürültü de ne? Baba. Oh. Baba. Oh. Oh. Oh bu sefer hareket ediyoruz. Kökle git. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Uba, uba. Hey Marsu. O dönüşü yap geri gidiyoruz. Biz en iyisiyiz. Evet öyleyiz. Hadi dikkat et. Aa. Her şey yolunda mı? Siz iyi misiniz? Gidip başka yerde oynayın. Bu nehir herkes için. Ayrıca nehrin ortasında böyle durmamalısın. İyi tamam. Ufak bir problemimiz var. Her neyse kıskanıyorsun çünkü Mars'ta daha güçlü. Senin teknolojine ihtiyacı yok. Kesinlikle benim çalışmam çok ciddi. Devrim niteliğinde bir motor tasarlıyorum. Bir çocuk sirkinin provasını yapmıyorum. Gerçekten mi? Hiç de öyle görünmüyor. Ne? Ve seni terbiyesiz çocuk. Annene söyleyeyim de gör Allah gününü. Aman Allah'ım yine mi? Ne? İşte tam aradığım şey. <laughs> Hazır. Şimdi. Evet. Hadi. <laughs> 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 Hadi Marsu. Hmm. Ha, demek öyle ha? Yakında neyle uğraştıklarını görecekler. Hazır mısın? Evet. Şimdi. Oo. <laughs> Hadi Marsu daha hızlı. <laughs> ...Ama Marsu, Marsu iyi misin? Yarışmacılar çikito yarışının ilk ayağı için hazırlar. Yetkililer şu an prototipleri inceliyor ve kontrol ediyorlar. Bütün araçların çevreyi kirletmeyen cinsler olması gerek. Hayır Marsu sadece yorgun olduğunda. Aa. Bu ha? da nesi? Bu huba parçacıkları. Marsu motorum için kalori konsantresi. <laughs> Buğday, kakao, firanalar, dövülmüş <laughs> krema ve peynir. <laughs> Kabo, hmm. tadına bakın. Ha, yerinizde olsaydım hmm. bakardım. Çevreyi kirletmediğinden pek hmm. emin değilim. Ha, çok komik. Ha, peki sizin motorunuz nasıl çalışıyor? Ha. Ben bu kullanıyorum. <laughs> bakın, dekice. <laughs> Doldar çekilin, çekilin dedim. Bir adamın geçmesine izin verin. Ben Bekulay, büyük marsupilami avcısıyım. Ne getirdiğimi bir bakın. Yarışmacılar başlangıç çizgisine geçip yarışın ilk ayağı için hazır olmalılar. Sürücü ve geri ateşleyiciler. Hazır. Sıvı basıncı. 18'e 5. Muz rezervi. 5 hmm. üzerinden 5. Başlamaya hazır olun. 3, 2, 1, İleri. Tadılar. Su Papa hız yarışa heyecanla başladı. Güneş enerjisiyle çalışıyor ve muz gücüyle çalışan botlar başa baş evet. Bu harika. Şey, evet. Takımlar ikinci virajda delicesine ilerliyorlar. Arzu dikkat et. Bize çok yaklaştılar. Su <Sessizlik> hız son tura doğru oldukça iyi gidiyor. İşte geliyorlar. Oo! Oo! Kazanacağız. Daha daha hızlı kazanmalıyız. Bibi, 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 bibi. Harika iş varsa yakalıyoruz. Popo hız ve biyojet son turda baş başa gidiyor. Baş gidiyor. <laughs> Çekilin buradan. Oh. Burada çalışan insanlar var. Nereye gittiğimize dikkat etsenize. Oh. Yapabilirsin Borsu! Devam et! Hayır! Şimdi durma! <gülüyor> <gülüyor> Ve bayanlar baylar! Supopo hız! İlk ayağın kazananı kırmızı kapalı kaptanıyla Supopo hız! Ne yarıştı ama! Biojet Solaris'ten hemen önce yarışı bitiriyor! Evet, Kazandım! Hadi Marsu ye <laughs> Hiç şansları yoktu Teknoloji asla bir Marsu planı ile yarışamaz <laughs> Bu yarış henüz bitmedi Son gülenin kim olacağını göreceğiz Evet eminim Kendini komik duruma düşürmek için hala zamanın var baba <gülüyor> <gülüyor> Belki de o kadar kötü bir gün değildi <laughs> İkinci yarış başlamak üzere. Bu rotada ünlü kayış trambolini var. <laughs> ay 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 ay. İlk kayış oldukça cemice <laughs> oldu. Evet. <laughs> bu tur hiç de kolay olmayacak. Yarışmacılar için birçok ilginç sürpriz var burada. Onlara kim olduğumu göstereceğim. Pekala, ben de hazırım. Aa! <laughs> Oo. Oo. İşte şimdi de bir gidiyor. Bu ikinci tur. Onlara günlerini göstereceğiz değil mi Marsu? Bir ya da iki tane hemen yeterliydi. Bütün kutuyu değil. Harika. Şimdi bebek Marsu damilerle ilgilenebilirim. <laughs> hey! o oh. Botum! Botum! Oh. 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 Onlara kim olduğunu göstereceğim hmm. ha Evet evet tabi gösterirsin <gülüyor> <gülüyor> Spopo hız başlangıç çizgisinde bekle işte oh. Her şeyi kendi başıma yapmam gerek <laughs> Spopo hız bu turda oldukça temkinli ilerliyor Spopo hız ikinci engele geliyor. <laughs> Belki de adı Spopo kaplumbağa olmalıydı. Ne dersin? Hmm. Görünüşe bakılırsa Spopo hızın bazı teknik problemleri var. <laughs> Aaaa! <laughs> <Öğlen yemeği gülüyor> için kocaman bir pire anam. Gidip zıpkını getireyim. Dur dur dur. Bak benim. Ben bekliyorum. <laughs> Alamaya gelmedim. Çalışıyorum. Şey, şeker ve dondurma satıyorum. Baksana. Gerçekten. Uçan bir banknotun peşinden gidiyordum. O yüzden buraya kadar... Aa! Oh. Oh. oh, piranalar bugün alçaktan uçuyor. İşte ilk iki turun sonuçları. Biojet ve Supopo hız birinciliği paylaşıyorlar. Ama diğerlerinin hala imkanı var. Harika gidiyorsun Marsu, sen gerçek bir şampiyonsun. O bir şampiyonsun Evet. Her şey yarınki son turda belli olacak. Ha, evet, yarın görüşeceğiz. Bu beni son görüşünüz almayacak Marsu Pilamiler. <laughs> Son tur yönlendirmeli rotada olacak. Harita kullanarak orman kanallarına gizlenmiş beş gizli şamandıra bulunacak. Aa, bu hiç adil değil. Çok yaşlı Bekalay yüzünden Mars ile yarıştan çekilmemiz gerekiyor. Mantıklı ol lütfen. Onu Çikuto'daki botta gördüğümü anlattım sana. Peki ya doğruyu söylüyorsa ve avlanmayı bıraktıysa? Asla. Bekalay'ın böyle bir fırsatı kaçıracağını mı düşünüyorsun? Yaşlı palyaço orada bir yerde saklanıp seni pusuya düşürecektir. Sen ve Marsu'yu. Peki tamam. Bilgece bir seçim oğlum. Sonuçta çok gençsin ve intikamını Didi'den alabilirsin. Burada kalmak daha mantıklı. Kazanan kahramanlarımız için bir parti düzenleriz. Hız <laughs> ve yön bulma yarışıyla son tur başlamış olacak ve yarışmacılardan biri zafere ulaşacak. Hey. Yani, Yani McLaren zaferi olacak. Papa <laughs> hız kendi isteğiyle yarıştan çekildi. Ha. İlk iki yarıştan avantajı olan bir ojetle beraber üç yarışmacımız var. Ha, bunu tahmin etmedik. Korkaklar yuvalarına kaçtı. Ancak henüz onlarla işim bitmedi. Oh, hayır, hayır. Oh. <laughs> üç, iki, bir, başla. Ve yarış başladı. Eminim ki biz daha iyi bir başlangıç yapardık. Her takımın haritası başka bir kanalı gösteriyor. Hadi gidip parti için yiyecek bir sürü şey alalım. <laughs> Tam düşündüğüm gibi. Hepsi burada. Evet. Şimdi tek yapmam gereken küçüklerden bir tanesini diğerlerinden ayırmak. B, oba, obi, hmm. oba, oba, obi, baş belası? Çabuk Marsu, cep hızı alalım. Hadi, oba. Hadi Soyi, botu çalıştır. Bot, bot, so, rom. Hadi onu kaybetmemeliyiz. Kazanmamız için iki şamandıra kaldı. Bu benim botum ama burada ne işi var? Bekler bir buyu kaçırdı ve şu tarafa gittiler. Leo ve Marsular da onun peşinde. Evet biz de gidiyoruz. Aha. Bu harika. Beni asla <laughs> Yavaşlıyor musun? Bu hızla fazla dayanamazsın. Marsup onlarla git. uva. <laughs> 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 endişelenme. Onu yakalayacaklar. Leo! Aha. Su popo hızın çekilmesi mi gerek? İnanamıyorum. da kaç tane var? Onu yakalayacağız. Yakalayacağız. Ağırlık anı <laughs> Sen. Wow. Ah, seni küçük canavar. Gebe ge. <laughs> Bu onları yavaşlatır. <laughs> ya. Aman Allah'ım. Motor yanıyor. Aa, aa, sonunda güvendeyim artık. Aa, ne? Bunlar hiç pes etmez mi? Aa, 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 aa. Aa. Hiçbir şey göremiyorum. Aa, aa.

Aha, Bu kadar çabadan sonra hiçbir şey elde edememek çok o kötü. O kadar da kötü değil. Gelecek sene tekrar deneriz. Çift motorlu bir prototip bile yapabiliriz. Uzun mesafeler için sizin motorunuz hızlanmak ve dönmek içinse... Marsu nerede? Marsu! Marsu!